Gece gece evimin önünde bir kişi kornaya basıyordu. Bu ne kornası abi ya deyip dışarı çıktım. Gelen bir kargocuydu. Ne oldu bey amca dedim. O da bana teslimatlı bir kargomun olduğunu söyledi. Bu neydi? Kocaman devasa bir kargoydu. Onu sırtladım ve hemen eve taşıdım. Anam belim kopmuştu ya ama neyse ki eve getirebildim. Bu devasa kutuyu sonunda açacaktım. Kağıtları yırttım. Aman Allah'ım bu da neydi böyle? Ultra Mega Double XXXXX Large Barbie.
Bu nasıl bir Barbie böyle Dila?
Bilmiyorum siz, hayatımda ilk kez böyle bir Barbie görüyorum. Şuna bakar mısın?
Aa, bakayım.
Ay çok değişik.
Aa, saçına bak Dila.
Saçı mor, çok değişik değil mi?
Aa, gözlükleri de var.
Aynı Barbie gözlükleri, baksana şuna.
Aa, gülüyor bildiğin bize.
Güler. Barbie'ler güler çünkü böyle öyle yaparlar.
Aa, <laughs> Dila ismi nedir acaba bunun?
Barbie olduğu kesin, her yerinde Barbie yazıyor. İsmi nedir biliyor musun?
Ha.
Mega Double Ultra XXXX Large Barbie.
Aa, bu nasıl bir isim böyle?
Neden ben koydum ismini? Çünkü neden?
Neden böyle bir şey koydun?
Çünkü çok büyük.
Aa.
Normal bebeklere göre yani.
Aa, bakayım yan yana koy bakayım.
Baksana Barbie'ye. Bak bak bak, gördün mü? Bak bu küçücük, bu ise devasa.
Aa, kafası kadar neredeyse Dila.
Aynen öyle de bu çok büyük.
Dila bir dakika kıpırdadı galiba.
Ne?
Bu Barbie kıpırdadı.
Nasıl yani? Hayır dış ses, saçmalama.
Gördüm. Elini kıpırdattı galiba.
Dış ses, Barbie'ler kıpırdayamaz. Onların eklemleri yok çünkü.
Aa.
Onlar ne yapar biliyor musun?
Ha, nasıl yani?
En fazla böyle ding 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 ding. Onu da insanlar yaptırıyor onu da.
Aa, öyle mi yapıyor? <laughs> İyi hadi açalım oynayalım, değişiklik yapalım.
Aa, hayır hayır hayır.
Aa, ne oldu?
Olmaz olmaz. Açamayız. Bu saatte bebek falan açılmaz çünkü.
Neden?
Yarın sabaha bekleyeceğiz.
Neden Dila?
İçimiz sine sine kurcalayacağız.
Aa!
Her şeyine bakacağız.
Tamam o zaman yarın sabah olsun hemen.
Evet ben yatıyorum, tamam mı? Sen de sakın bunu açma.
İyi, ben de yatıyorum.
Hadi yatıyorum. İyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Hadi bay bay. Yatacağım dedim ama o kadar heyecanlandım ki biraz sizle mi oynasam? Ya sizle de hiç oynayasım yok. Küçücüksünüz. O aşağıda devasa Barbie varken sizle niye oynayayım ki? Evet evet, ben dayanamayacağım. Dış sese gidip onu açacağım. Hadi dış ses, dış ses.
Evet durum 4-2 siyah takım. Hadi gol. Aa işte gol be. Beyaz takım evet sen atıyorsun. Allah hile yaptı.
Dış ses, dış ses. Ne yapıyorsun sen burada?
Ah Dila sen ne yapıyorsun burada?
Sen ne yapıyorsun? Tavla mı oynuyorsun?
Aa evet.
Aşağıda kocaman devasa mega Barbie'miz varken sen burada tavla mı oynuyorsun ya?
Evet. Biliyorum sabah açacağız dedin ya.
Ay ya vazgeçtim, heyecandan duramıyorum. Açalım mı?
Ben Barbie falan oynamak istemem.
Nasıl?
Ben şu anda takımlarımla oynuyorum.
Nasıl? Ya saçmalama, gel hadi ya.
Siyah takım ve beyaz takım. İstersen birlikte oynayabiliriz.
Gelmiyor musun yani? İyi oynamayacağım ben.
Ben gelmeyeceğim.
Gelmiyor musun? Ben tek başıma açıyorum o zaman.
Sen git, sen git.
Gelmezsen gelme.
Hadi, hadi siyah takım.
Gidiyorum ben. Gelmezsen gelme. Ben de tek başıma açarım. Sana da hiç oynatmam. <gasps> İnanmıyorum. Bebeğim, bebeğimi biri açmış. Kim açtı bebeğimi? Kim olabilir? Tabii ki dış ses. Bir de ben yalan söylüyorum. Sana gününü göstereceğim.
Messi'nin eşeği geliyor ve bastı. Ah be, gol atamadım.
Dış ses.
Ne oldu Dila?
Ne yaptın sen?
Yeni takım adamlar aldım. Ne yapayım?
Ya onu mu diyorum be adam ya? Bebeği açmışsın bir de yalan söylüyorsun bana.
Oynayacak mısın? Ah, ne bebeği açacağım Dila?
Evet bebek.
Ah, ah, Dur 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 Dila lütfen açma onu.
Aa, bir de açmış yatağın içine koymuş.
Hayır. Aa, Dila niye açtın ya?
Aa, bu ne ya? Ayı çıktı. Dış ses bu ne böyle? Burada ne iş var?
Geceleri ayıyla sarılıp yatıyorum da ben.
Aa, gerçekten mi ya?
Evet ya, of Dila ya.
Bunu keşke öğrenmeseydim.
Dila ben almadım bebeğini falan.
Dış ses sen almadıysan peki bebeğim nereye gitti? Kim aldı?
Yanlış görmeyesin.
Dış ses gözlerimle gördüm diyorum. Nasıl yanlış göreyim?
Aa, yok mu diyorsun?
Yok diyorum.
Birlikte gidip bakalım.
Tamam bakalım. Hadi döşe bakalım gel.
Tamam gel.
Hadi sana dediğim gibi işte hiçbir şey yok kutunun içinde.
Aa, Dila bir dakika, bu bebek nereye gider böyle?
Dış ses bilmiyorum ki nasıl gitti kocaman bebek ya.
Bu işte bir gariplik var Dila.
Bakıyorum içine hiçbir şey görünmüyor vallahi.
Nerede?
Oy bir bak bak etrafına bak.
Aa, içinde yazı mazı da mı yok?
Bilmiyorum ama etrafına bakmamız lazım dış ses.
Ha, bak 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 bak. Ah, Dila burada bir şey var.
Bakıyorum şimdi. Ah evet burada bir yazı var.
Ne yazıyor orada Dila?
Bebekte bir gariplik fark ederseniz lütfen geri gönderin diyor.
Ben sana demiştim bir gariplik var diye Dila.
Gerçekten hiç normal değil dış ses.
Dila ya bebeğe fabrikada bir şey olduysa?
Ay
Aa, nereye kaçtın Dila?
Korktum, saklandım.
Peki bu saatten sonra ne yapacağız?
Kaçmamız lazım.
Nereye kaçacağız?
Ay ne bileyim ben korkuyorum.
Dur dur dur.
Geleyim mi?
Ben biliyorum, gel Dila. Bu evden çıkmamız lazım, tamam mı?
Nasıl? Öyle mi diyorsun?
Ve nereye gideceğiz biliyor musun? Düş önüme.
Nereye gideceğiz?
Düş düş.
Gidiyorum.
Hadi hadi.
Dış ses eşyaları da aldık. Nereye gidiyoruz ya?
Bir yere gitmiyoruz Dila. Bak geldik bile.
Nasıl yani, nereye gidiyoruz?
İşte açtım arabayı.
Ya dış ses inanmıyorum sana. Fikir dedi, araba mıydı gerçekten?
<laughs> Dila, daha iyi bir fikrin var mıydı?
Yok, hadi o zaman arabaya binelim. Gel gel.
Tamam bin bin.
En azından güvende olsun.
Üşüdüm zaten.
Ben de çok Ay, dış ses ya ittirme ya.
Çabuk bin çabuk. Dila niye ittireyim ya?
Kapıları kilitle ayrıca.
Tamam kilitledim kilitledim Dila.
Tamam güvendeyiz valla.
Heh, tamam. Aa, yatıyor musun?
Ben yatıyorum hadi. İyi geceler dış ses.
Tamam Dila. Ah, bu yastık ne de böyle Dila?
Dış ses ne yastığı, ne oldu yastığı?
Barbie yastığı vermişsin bana.
Ya tamam da bilerek vermedim birincisi, ikincisi çocukluğumdan Barbie yastığı.
Tamam iyi.
Evet yatıyorum.
Yatacaksan yat ya, tamam.
Hı hı.
Ah, uyuyor musun Dila?
Uyuyorum, ne yapabilirim?
Hemen uyuyor musun ya?
Dış ses korktum ve uyudum.
Benim canım sıkıldı. Bu arabada bir şey yok mu oynayacak?
Of dış ses ya, of dış ses, dur laptopum var onu açayım.
Zaman geçirecek bir şey. He, aa, çok güzel.
Tamam laptopumu açıyorum, sus tamam.
Aç aç.
Dur sen şuradan Dila Kent aç.
Aç aç.
Aa, Dila Kent'in analizleri açık kalmış.
Aa, açık mı kalmış?
Bunlar ne biliyor musun? Her ay yükselerek artıyor izlenme sayılarımız, rekor kırdık.
Oo, çok güzel.
4 milyon 220 bin kişilikte bir aileyiz.
Dila Kent ailesi ne kadar güçlü. Oley.
Dış ses bir şey söyleyeyim mi sana?
Heh.
Ben bir rekor daha kırmak istiyorum.
Ne rekoru Dila?
Abone sayısı rekoru. Evet, videoyu izleyen herkes abone olursa rekor kırabilir.
Aa! Aa!
Ben bu videoda rekor sayı bekliyorum dış ses, tamam mı?
Tamam, tamam o zaman.
Şimdi de ne yapacağım biliyor musun?
Hepimiz abone olacağız.
Şimdi rüyaya yatacağım ve 10 milyon abone rüyası göreceğim.
Ah tamam. Tamam Dila.
Hadi yatıyorum.
Hadi, hadi iyi geceler.
Dila Kent ailesine güveniyorum. Çak bir tane çaktım.
Dila Kent ailesi çak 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 çak.
Dila Kent ailesi. Hadi iyi geceler.
Hadi tamam, iyi geceler.
Gece hiç uyuyamadım dış ses.
Ben de hiç uyuyamadım Dila ya.
Ay, esneme tuttu baksana.
Ah, dur bir dakika, sen esneyince ben de esniyorum.
Ay, besleme bulaştırıcı mı ya? Yapma şunu. Ay, arkadaşlar siz de esnediyseniz aşağı yorumlara yazın.
Sürekli esniyorum ya. Orada mı?
Ben de öyle. Bakayım. Hiçbir şey gözükmüyor ya.
Görebiliyor musun?
Baksana şuraya. Kutusu var sadece.
Aa.
Benim çok tuvaletim geldiği için içeri girmek zorundayız.
Ne?
Evet evet.
Tuvaletin geldiği için içeri mi gireceğiz?
Yapacak bir şey yok. Tabii ki de gireceğiz.
Tamam o zaman hadi.
Hadi gel benimle gel. Yok.
Orada mı?
İçeride hiçbir şey gözükmüyor. Gel benimle.
Ah, tamam. Nerede peki acaba?
Bak şimdi ben tuvalete gireceğim. Sen nöbet tutacaksın.
Evet.
Sonra sen girince ben nöbet tutacağım, tamam mı?
Ah tamam, ilk sen mi giriyorsun yani?
Hadi. İlk ben giriyorum.
Tamam tamam hadi hızlı ol, hızlı ol, tamam.
Sıkıştım çünkü. Hadi gir gir gir. Tamam bekle.
Bekliyorum burada.
Sessiz ol.
Hadi Dila çabuk ol. Aa, nerede acaba bebek ya? Dila çabuk olsun hadi hadi Dila. Of, nerede kaldın be kızım? Hadi çıksana ya. Dila ya, bebek nerede acaba? Buralarda mı? Aa, bir dakika, bebek burada galiba. Aa Dila bebek burada.
Ne oluyor dış ses? Ne bağırıyorsun?
Çabuk gel Dila, çabuk gel.
Ne oluyor be adam?
Dila bebek burada.
Ay inanmıyorum. Bebek geri gelmiş dış ses.
Bebek burada. Ne yapacağız Dila?
Ay ne bileyim ben ya. Nasıl girdi?
Kıpırdamıyor.
Bir şey söyleyeceğim. İçine nasıl girmiş ki? Ay.
Dila bir şey fark ettim galiba.
Ne fark ettin dış ses?
Bunun gözlükleri pembe miydi?
Ya tabii ki pembeydi ya. Ne olacak tabii ki.
Aa, elleri böyle miydi?
Elleri de böyleydi dış ses. Elleri de böyleydi ya.
Tamam tamam Dila. Sırıtıyor muydu peki?
Ay. Ya dış ses hepsi aynı aynı duruyor ama nasıl girmiş, nasıl gelmiş?
Dila bir şey söyleyeceğim.
Ne söyle?
Bu böyle dururken bir tane telefonu ver de fotoğraf çekeyim.
Evet. Ne, nasıl yani?
Getir getir, sizi fotoğraf çekeyim.
Fotoğraf mı çekeceğiz? Dış ses gerçekten bunu yapacağız mı?
Ver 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 ver. Aç aç.
Of ya saçmalıyorsun ama.
Aynen aynen.
Vallahi ben de istemedim değil.
Ver.
Al bari al.
Heh, tamam.
Ha, tamam.
Heh, geç geç.
Tamam. Ama çok yaklaşamam, tamam hadi.
Yanına geç. Yanına geç. Yaklaş yaklaş Dila.
Gidiyorum hadi.
Yaklaş. Heh, yaklaş.
Hadi.
Dur şöyle çekeyim.
Cheese hadi. Çık çabuk hızlı çık.
Biraz daha biraz daha yaklaş.
Hadi. <laughs> Cheese hadi.
Heh, yaklaş hop hop.
Hadi.
Tamam. Ne yapacağız şimdi?
Bir de ne yapacağız? Tuvalete girmemiz lazım.
Ah dur. Hayır ben giremem tuvalete. Bu buradayken giremem Dila.
Neden giremiyorsun? O zaman ne yapalım biliyor musun?
Hah.
Bunu odaya kilitleyelim. Öyle tuvalete girip evden kaçalım, tamam mı?
Nasıl yani?
Hadi hadi.
Tamam tut tut ittiriyorum.
Tuttum tuttum hadi. 2 1 gönderdiniz. Oo çok ağır ya.
Aa Dila benim de belim ağrıyor ya.
Hadi yüklen yüklen hadi. Hadi of yüklen ya.
Hadi götür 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 çek. Tamam tamam tamam.
Bırak. Sesini bıraksana ya.
Aa, aa.
Hadi Çıkmamız gerekiyor.
Dila tamam çıkıyor muyuz?
Çık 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 çık. Şimdi kapıyı kilitleyeceğiz ve tuvaletlere gireceğiz.
Evet. Aa tamam hadi sen kapıyı kitle ben tuvalete Ah, ne yapıyorsun Dila?
Çok iyi. Dur dur, ne yapıyorsun? Benim işim daha bitmedi ki, yarıda kestirdin ya.
Ben nerede gireceğim?
Ben burada giriyorum, sen yukarıda giriyorsun. 5 dakika sonra burada buluşuyoruz, tamam mı?
Tamam. O zaman okey. Hadi görüşürüz.
Hadi git, hadi git.
Çiş gelince tut ve koş tuvalete. Kaka gelince tut ve koş tuvalete. Kakanı yap pırt pırt pırt. Ah, bu da ne böyle? Dila, ah Dila koş!
Dış ses, dış ses bağırıyor.
Dila koş!
Oh.
Bunlar bildiğin Barbie sticker'ı.
Dış ses yine ne oldu? Ne bağırıyorsun ya?
Dila ne oldu?
Neden Dış ses burası ne olmuş böyle?
Arkana bak bakalım. Görüyor musun?
İnanamıyorum. Her yer Barbie sticker olmuş.
Her yere Barbie sticker yapıştırmış.
Dolabımın üstünü bile yapmış ya.
Evet, duvarlar her yer Barbie sticker'ı.
Barbie sticker yapmış. Dış ses neden olduğunu biliyorum. Çünkü Barbie'ler evleri olsun ister ve banyodan başlamış.
Neden? Aa!
Benim banyomu kendi banyosu yapmak istemiş.
Burayı kendi ev yapmak istiyor.
Aynen öyle. Hemen onu göndermemiz lazım. Kutuda da yazıyordu sonuçta.
Gönderelim Dila. Evet, ara kargocuyu.
Evet, kargocuyu arayalım, tamam mı?
Hemen ara.
Telefonu şurada. Evet şimdi bir dakika arıyorum. Aradım, tamam. Alo.
Alo.
Kargocu bey, kargoyu alabilir misiniz? Barbie kargosu hemen bugün.
Bugün gelemem, yoğunum. Yarın geleceğim. Bugün gelemeyeceğim, yarın geleceğim. Hadi.
Aa, yüzüme kapattı ya.
Nasıl yani?
Evet.
Gelmeyecek miymiş kargocu?
Dış ses gelecekmiş ama yarın gelecekmiş.
Yarın mı gelecek?
Yarın alabilirim dedi, evet.
Barbie'yle ne yapacağız?
Barbie kilitli neyse ki yarına kadar bekleyeceğiz.
Şaka mı?
Vallahi öyle. Bekle bekle, zaman hiç geçmiyor ki. Çok sıkıldım. Sen de mi dış ses? Dış ses?
Efendim Dila.
Sıkıldın mı?
Ne sıkılacağım Dila? Yer yatağında hiç sıkılmadım. Sen yatakta yatıyorsun sıkılıyorsun.
Dış ses.
Ben yer yatağında da yatıyorum sıkılmıyorum.
Söylenme söylenme. Odada bir tane yatak olduğu için tabii ki ben yatacağım. Sen yatmayacaksın. Ha.
Aa, sen ne yapıyorsun orada laptopta?
Odayı izliyorum gizli kamerada.
Aa, gizli kamerada odayı mı izliyorsun?
Hareket var mı diye bakıyorum. Hiçbir hareket yok. Aa, bu ne ya?
Tamam. Ne oldu?
Dış ses. Bir tane ışık var sanki.
Ne oldu? Dur bakayım, dur Dila.
Gel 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 bak, kutunun arkasında hareket ediyor sanki.
Nerede?
Dış ses görmüyorsun, aşağı tarafta.
Aa, solda yerde mi Dila?
Aynen öyle, bak dolabın önünde.
Aa, ışık gibi bir şey var orada.
Bak görüyorsun. Aa, pop itmiş ya.
Aa! Nasıl girmiş oraya?
Dış ses bilmiyorum da orada kalmış.
Aa!
Popit'i kurtarabilir misin lütfen?
Ben mi kurtaracağım?
Evet.
Birlikte gidelim.
Hayır dış ses, ben buradan kameraları izleyeceğim.
Aa.
Bir şey olursa sesleneceğim sana.
Aa tamam Dila, tamam.
Evet kurtaracağım. Evet.
Telefonu ver o zaman bana.
Neden telefon veriyorum?
Işık tutacağım, ışık.
Tamam al al o zaman.
Heh, ver, tamam hadi.
Hadi dikkat et kendine, tamam mı?
Ben kurtarmaya gidiyorum. Bir şey olursa seslen ama, tamam mı?
Tamam hadi, sana güveniyorum. Hiç güvenmiyorum da tamam hadi git.
Sen bana merak etme. Kedi kurtarıcısı dış ses geliyor.
Ben cümle kuramıyorum.
Geldim Popit seni kurtarmaya. Şu kapıyı açayım. Ah işte açtım be. Popit. Pis pis pis. Ah işte Popit buradasın. Gel çık hadi, çık Popit. Çık hadi kurtarayım seni, geç. Aferin kızıma, kurtuldu be. Ah Barbie de burada. Hazır şunu bulmuşken bir fotoğrafını çekeyim. Barbie bana selam ver, poz ver. Şöyle çıkırt çıkırt bir tane daha. <laughs> Barbie ne güzel gülüyorsun sen ya. Hadi görüşürüz Barbie, görüşürüz. Geliyorum Dila.
Nerede kaldın? Kediyi kurtarabildin mi?
Geldim Dila, geldim. Kurtardım tabii.
Nasıl?
Hatta fotoğraf bile çektim.
Nasıl yani? Kedinin fotoğrafını çek.
Barbie'nin fotoğrafını çektim. Dila kediyi kurtardım diyorum ya.
Dış ses ya. Saçma sapan şeyler yapıyorsun.
Bak fotoğraflara bak, çok komik fotoğraflar çektim.
Bakayım mı? Tamam bakayım. <laughs> Çok komik çıkmış ya.
Gördün mü?
Evet bu da benim eski çekildim.
<laughs> Yakın çektim bir de.
Bir dakika. Dış ses.
Ne oldu Dila?
Ben bir şey fark ettim.
Ne fark etti?
Ellerine bak.
Ne elleri?
Bak elleri bu şekilde, yani böyle.
Tamam, evet.
Sonra bu fotoğrafa geçiyoruz. Eskisi olan böyle duruyor.
Aa! Bir dakika. Bir daha göster.
Yani hareket ediyor.
Bir daha göster.
Dış ses bak burada böyle elleri.
Tamam.
Sonra ne oluyor?
Aa!
Böyle oluyor.
Dila böyleyken böyle oluyor.
Böyle olan böyle oluyor. Yani ne oluyor?
Hareket ediyor.
Hareket ediyor. Of ya dış ses.
Ne yapacağız?
Dur bakayım kamerada.
Kameraya bak.
Dış ses. Sen kapıyı Açık mı bıraktın?
Ne oldu? Ah Dila, açık bırakmış olabilirim.
Dış ses, hiçbir şey başaramıyorsun gerçekten.
Ne?
Kapıyı kilitlememiz lazım dış ses.
Kapıyı. Hemen gidelim, koş.
Çıkıyorum ben. Hemen kilitleyelim kapıyı.
Dur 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 Dila.
Ne oldu?
Bir bakalım mı içeri?
Bakalım mı, doğru söylüyorsun.
Evet evet, yerinin bakalım.
Hadi gel. Tamam. Biraz korkuyorum da.
Ha, tamam bak ellerini aynı şekilde mi elleri?
Tamam. Dış ses, elleri şunun haline bak, yine gitmiş.
Ha, ne oldu? Ne olmuş? Aa!
Dış ses, bu burada yoksa nerede şu anda?
Nerede bu?
Ben de...
Bilmiyorum Dila. Ah, Dila, Dila bir ses geliyor.
Duydun mu? Saklamamız lazım.
Saklan, bir yere saklan.
Saklamamız lazım.
Dila, nereye girdin Dila öyle? Ah, tamam tamam sustum. Dila, Barbie geldi Dila. Dila, gülümsüyor bir de. Dila, beni gördü. Dila.